İstanbul Bağcılar'da boşanma aşamasındaki otuz üç yaşındaki kadın ailesinin yanına sığındı. Eşine de uzaklaştırma kararı aldırdı. Ancak ne yaptıysa olmadı. Eşi yine karşısına çıktı. Karısını silahla vuran koca daha sonra intihar etti. Yaralanan kadın hastanede tedavi altında.
Bir kere mi ateş etti?
Bana bir kere etti.
Yaşadığı ölüm korkusu gözlerinden okunuyordu. Kocası tarafından silahlı saldırıya uğrayan kadın o dehşet anlarını anlattı.
Nerenizden vurdu sizi?
Karnına. Sağ göğsümde.
Vurdu.
Talihsiz kadın şiddetli geçimsizlik nedeniyle evi terk etmiş, uzaklaştırma kararı aldırmıştı. Yine de kurtulamadı. Öfkeli koca önce eşini yaraladı, ardından intihar etti.
Eşi öldü diye bırakıyor. Dört el bir silah sesi geldi. Bağırışmalar oldu.
Kötü bir olay. Böyle bir şey Allah göstermesin.
İstanbul Bağcılar'da yaşayan Yeter Alkan ve Muhsin Alkan çifti arasında şiddetli geçimsizlik vardı. Şiddet gören kadın boşanma davası açtı.
otuz üç yaşındaki kadın evi terk etti, ailesinin yanına yerleşti. Eşine karşı da uzaklaştırma kararı aldırdı. Ancak öfkeli koca peşini bırakmadı. Dün öğlen saatlerinde yine genç kadının kapısına dayandı.
Yanında silahı da vardı. Kapıyı açtırıp içeri girdi. İkili arasında gerginlik yükseldi.
Ya annem işteydi, babam da dışarıda işi vardı, ben tek.
Tektiniz.
O da kız kardeşimle ablam bize gelirken kapıda onu fark etmişti.
Hı hı.
Bir artık o an adresini vermiş.
Gözü dönen adam silahını çıkardı. Genç kadının karnına doğru ateş edip dışarı çıktı. Vurulan kadın kanlar içinde kaldı.
Orada bir araba duruyordu. Kapısı açıktı. Adamın biri geldi, elinde silah. Arabaya binecekti. Binmedi. Kapıdan geri döndü. Bir adım attı arabanın önünden, atarken elinde silah vardı. Kafasına tuttu gözümün önünde. Kafasına vurunca olay yerinde düştü.
Olay yerine kısa sürede polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralı kadın kaldırıldığı hastanede tedavi altına alındı. Ölen adamın cansız bedeni Adli Tıp Kurumu'na götürüldü. Polisin soruşturması ise sürüyor.
İstanbul